Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü basketbol maçından yepyeni görüntülerini paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, bugünkü maçtan olan özel kareleri sizlere iletiyorum. Yepyeni görüntülerimizi paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.